Şimdi bilgi okuryazarlığını bir tanımlayalım. Bilgi ihtiyacını fark etme, farkına varma, ondan sonra bulma, değerlendirme, doğrusunu bulma, arama tarama, sonra onu etkin bir şekilde kullanma. Bütün bu yetkinlikler bütünlüğüne bilgi okuryazarlığı diyoruz. Ve üzülerek söylüyorum, hani bilgi okuryazarı diyebileceğim insan sayısı bu toplumda çoğunluk falan değil. Bayağı küçük bir azınlık. Bu kısacık dersin amacı bu konuda sizin farkındalığınızı arttırmak ve okuryazar, bilgi okuryazarı olmanızı desteklemek. Sağlamak diyemeyeceğim çünkü öyle bir derste bu işler sağlanmıyor. Bilgi okuryazarı mısınız? Amerikan Kütüphaneciler Derneği'ne göre bilgi okuryazarı insanın özellikleri şunlar. Hangi bilgiye ulaşman gerektiğini belirleyebiliyorsun. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Doktorayı bitirdiğiniz zaman bilgi okuryazarı oluyorsunuz. Bu çok net. Ama e, yani yeterli bu fakat gerekli değil. Birçok tanıdığım lisans öğrencisinin bilgi okuryazarı olduğunu söyleyebilirim. Ama birçoğu da değil. Gerekli olan bilginin kapsamını belirleyebiliyor musun? Bu bilgiye verimli ve etkin bir şekilde ulaşabiliyor musun? Kısa sürede ulaşabiliyor musun? Ee, eleştirel bir gözle değerlendirebiliyor musun? Burada yazan acaba doğru mu? Başka yerlerden teyit edebilir miyiz? Ondan sonra bu bilgiyi kendine entegre edebiliyor musun? İçselleştirebiliyor musun? Ve hedeflediğin amaca ulaşmak için bu bilgiyi etkin bir şekilde, verimli bir şekilde kullanabiliyor musun? İşte PowerPoint'te, sunumda veya yeri geldiğinde istatistik vererek vesaire. Ve bu bilginin kullanımı etrafındaki kullanım ile ilgili sosyal sorunların, etik sorunların, hukuk, hukuk sorunlarının, ekonomik sorunların farkında mısın? Hani bu da belki son level, altıncı level. Bu level'ların hepsini düşünürseniz bilgi okuryazarı olmak öyle o kadar da kolay bir şey değil arkadaşlar. Hepimizin gidecek epey yolu var. Şimdi bir web kaynağından yararlanırken diyorum, çünkü artık hep webden bakıyoruz kaynaklara. Aslında bir kaynaktan yararlanırken de diyebiliriz buna. Bakmamız gereken şeyler ilk başta sorduğumuz sorular. Kaynak ne? Bu doğru mu? Ve arkadaşlar ne komik şeyler görüyorum. Adam kalkıyor Zeitung sitesindeki haberi doğru zannediyor, ona yalanlama falan yapıyor. <laughs> Yani bunları gördük. Ateist imam hikayesini hatırlarsınız herhalde. Diyanet yalanlama yayınladı. Ondan sonra geçenlerde yine Zeitung'un bir İngilizce versiyonunda işte İzlanda'da din yasaklandı diye bir haber çıktı. Ee, bizdeki bazı gazeteciler vay işte ne güzel İzlanda doğru yolu buldu diyor bir kısmı. Ya işte kahrolsun İzlanda falan. Ya kardeşim yazıyor. Yani sitenin isminde gülücük işareti var ya.
Yazan kim? Buna bakmak lazım. Ne kadar yetkin? Ee, objektif mi? Birkaç yerden karşılaştırıp onlar bilgiyi nasıl veriyorlar ona bakmak lazım. Birinci elden mi yoksa hani işte benim bir arkadaşım var doktor, o diyor ki korona şöyle böyle gidiyor falan. Hani bu hikayeler hep yayıldı ya, benim yeğenim doktor, o diyor ki, işte teyzemin oğlu doktor, o diyor ki. Bunlar birinci kaynak değil arkadaşlar. Metin tam mı yoksa içeriden cımbızla bir laf mı seçilmiş? Bu da çok önemli çünkü hani taking out of context diyorlar buna İngilizler, Amerikalılar. Ee, içeriden cımbızla bir laf seçtiğinizde anlamı tamamen değiştirebiliyorsunuz. Konu derinlemesine inceleniyor mu? Bir de bilgi güncel mi? Bunlara bu altı soruyu da yedi soruyu da sormamız gerekiyor. Peki sizler okur yazar mısınız? Arkadaşlar, Alvin Toffler bu e, The Third Wave kitabının yazarı, e, fütürist diyebilirim ama e, sağlam bir fütürist. E, birçok fütürist için bunu söyleyemeyeceğim. Okunası bir fütürist. Geleceğin cahilleri okuma yazma bilmeyenler değil, bilgiye nasıl erişileceğini bilmeyenler olacaktır. Alvin Toffler'ın bu sözü ne zaman ettiğini tam bilemiyorum. Benim hatam. Ama ben bu geleceğin sözcüğünü bugünün sözcüğüyle değiştirmek isterim. Bugünün cahilleri okuma yazma bilmeyenler değil, bilgiye nasıl erişileceğini bilmeyenler olacaktır arkadaşlar. Bir de Martin Luther King'in güzel bir sözüyle bu kısmı kapatmak istiyorum. Bu dünyada kasıtlı cehalet ve bilinçli aptallıktan daha tehlikeli bir şey yoktur. Dedim ve durdum. Biraz düşünmenizi istiyorum. Kasıtlı cehalet, bilinçli aptallık. Etrafınıza bir bakın. Dünyaya bir bakın. Ve kasıtlı cehaletle bilinçli aptallığın ne kadar tehlikeli olduğu konusunda Martin Luther King'e katılın.